Evet arkadaşlar, kanalımıza ve ekranlarımıza hoş geldiniz. Ee, The, The Mimic'ti değil mi bu haritanın adı?
Evet.
The Mimic isimli haritayla karşınızdayız.
Evet.
Bir korku map'i gene. Ee, Chapter bir, Chapter iki ve Chapter üç olarak e, bir harita tasarlamışlar ve Chapter dört de, dört de gelecek. Şimdi bakalım bölüm birden başlayacağız. Ee, bol bol jumpscare yiyeceğiz.
Geri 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 hadi atlayın.
Büyük ihtimal. Bakalım girelim bir. Bakalım nelerle karşılaşacağız abi.
Ya da
Kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Evet, aşağıda bir staminamız var abi. Koştukça bu düşüyor. Lan.
hmm, şurada bir kapı.
Bu kapıyı açabiliyor muyuz? Hayır. Bu kapı kapalı.
Ee, şuraya da bakalım mı acaba? Bir gelsenize.
Bak bak bu da kapı bu arada.
Nere?
Gizli bir kapı.
Hani?
Aha, şuraya da bakalım mı? Şurada bir şey var mı?
Orada muhtemelen bir şey yoktur. Tahtalarla kaplı orası.
Yok, hep tahta bura.
Ha, tamam. Ucuna kadar bir baktım da.
Evet. Dur, staminam bitti lan.
Bak bu gizli kapı. Buradaki.
Aynen. Öyle görünüyor.
Az önce kapı açılma sesi vardı bundan. Tıkladım açılmadı. Kilitliydi.
Hmm. Kim biri kaldı burada? Bizi beklesene.
Bu kapı açılmıyor mu bu kapı?
Açılmıyor.
Tamam.
Bu kapı da açılmadı denedim.
Tamam. <laughs> Oğlum, herkesin kafası çok mu büyük?
Evet.
<laughs>
Kasmas yok. Cılızız ya ondan.
Evet.
Aha. Aa, yer, bak yerde ne var?
Evet. Mıçtık abi, mıçtık. Ayak izlerini takip edeceğiz.
Bir, ya, birlikte dolanalım da.
Gelin gelin, kaybolmayın bak ondan sonra. Gel gel, kim o? Hep Özcan. Gel lan buraya.
<laughs> Geldim.
Ondan sonra kayboluyor ya. Hep aykırı gidiyor.
İçeri
Burayı gezmemize gerek var mı?
bilmiyorum.
Sinyor.
Basket, basket topu var mı ya yanınızda?
Yok ki.
Aa, önümde kayboldunuz birden.
Kapıya kapıya gidelim. Gelin gelin. Şu ayak izlerini bir takip edelim. Nereye çıkacak?
Burada da kapı varmış da açılmıyor.
Oraya, orada mı?
Hmm, Evet.
Evet arkadaşlar. Burada açılmıyor. Ah, ayak izlerini takip ediyorum.
Topuk.
Bakalım bizi nereye götürecek. Biz ilk defa oynuyoruz ha bak bu map'i. Hani daha önceden oynayıp da gelip video çekmedik. Tamamen her şey doğal. Abi şu kedi çok gerçekçi durmuyor mu ya?
Kedi mi var? Ha. Aynen gerçek resim.
Değil mi?
Şu, bakın şuradaki resimlere baksanıza.
Burada bak bir not not var.
Şu ortadaki.
Cherries Blossom Bloom. Abi ne güzel çeviriyorum ben ya. Hiç dilim de dönmüyor.
Neymiş? Dur bakalım. Cherry Blossoms Bloom Upon the Arrival of... Aa, Çince bir şey yazıyor. Ya da Japonca emin olamıyorum.
Dur dur bakayım ben de.
<laughs> Çek, çekilin çekilin ben de bakacağım.
Bir gelsenize şuraya. <laughs>
Sonundaki Çince olayı karıştırıyor tamamen. <laughs> Hadi gidelim istiyorsanız.
Şu resme baksanıza be.
Hangisine? Aa.
Bu Wings'teki Bloom'dan bahsetme değil mi?
Yok.
Aa burada oğlum burada isimler var. Hamburger, Hamburger otuz üç S E
Ee, cherry şeyde. Kiraz, kiraz tomurcukları, uçak geçiyor burada.
uçak
Bak ayak da basmış herhalde buraları.
ne basmış? Ne, şunu düşemiyoruz lan.
Kan yok düşemiyoruz. Kan izleri çıplak ayakla basılmış gibi.
Çıplak ayak zaten. Allah.
Emre abi yok oldu yine.
Ben şey yaptım ya.
Emre.
Kapının orada baga girdim. Yerde süründü süründü.
Enaktar, enaktar aldım, enaktar aldım. Oğlum kapıyı kapatmayın üstüme. Kim kapatıyor?
Aynen bak demin de kapıyı açacağım diye karakter baga girdi.
Anahtar var elimde.
Enaktar aldık da oğlum aha geçemiyoruz.
Bir yanlış yol.
Çekil. Buradan geçilmiyor lan.
Ha, ee, şey diyor ya. Spor salonuna geri dönmemizi istiyor.
Oradaki kapıyı açacağız. Çok geride kalıyorsunuz.
Kim lan o? Bak fenerimle ışık tutarım gözüne, kör ederim seni. <laughs> Şimdi acaba ne?
Abi buralarda niye? Sahanın içinde neden ot var?
Bu otlu basketbol.
İşte
Şu kapıyı açacağız galiba.
Yo.
Aç, açılmıyor bu.
Gelsenize bir. Tamam.
Ha bu açıldı.
Aa.
Aa, gitmeyek mi ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Locate the basement diyor. Basement diyor. Ne basement neyse artık.
Nasıl?
<laughs> Locate the basement dediği şu galiba ya.
Basement diyor.
Aa, burada bir şey var. Aa, bu, bu karı ne böyle? Terlikler falan düşmüş.
Bakayım bakayım.
Tüh.
Aa, Japon kültüründe bir hayalet var ya, adı aklıma gelmedi.
Aa, arkadaşlar. Gelir misiniz?
Ay.
Aa, bir şey var burada.
Nerede?
İçinde içinde. Selamünaleyküm. Çok yaklaşmayalım ya.
<laughs> Ses neydi öyle?
Açsana abi. Oğlum deli misin nesin, kapat şunu ya.
Ben yapmadım ki onu.
Çok geç olmadan çabuk dönün gidin defolun diyor. Bak yine kapandı kapı.
Aa arkadaşlar.
Gir gir.
Bu.
Paslanmış dolaplar.
Allah kahretmesin oğlum, tırstım ya. Böyle efekt mi olur bu? Allah. Oğlum. Gelin bura biraz daha küçük, burayı önce bir kontrol edelim.
Edelim.
Ana enaktar buldum.
Bir dakika, yazıları okuyalım. Nobody is perfect, that is why.
Aa, bir şey var lan.
Abi arkamızdan geliyor.
Aa,
Selamünaleyküm. Aa oğlum bu ne?
gidemiyorum ben oraya.
Öleceğim mi? Gitsene, öleceğim mi?
Diyor bak. Kimse mükemmel değildir. Ee, bu yüzden kalemlerin silgisi vardır.
Olur olur. Gidelim mi?
Abi.
Aa, burada zurna var. Bu şey zurna diyorum. Bu neydi lan o? Tüt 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 tüt.
Gitar var burada.
Neydi adı?
Borazan mı?
Aa, bu
Borazan.
Borazan mı?
Borazan, borazan ha, borazan.
Aa, ne yazıyor burada? Gitmeyin diyor.
Ay, içim ürperdi. Ama harita hoşuma. Açıyorum kapıyı. Açtım. Bu ne lan?
Bir kapı daha var.
Oğlum, şş, aa. Lan.
Ne oldu?
Lan neredesiniz?
Yanındayız. Seni içeri mi çekti?
Lan lan. Lan.
Oğlum şşş. Oh kork.
Aa, ay, bir şey soracağım.
Korktum tek.
Ha, bir süre bekleyince otomatik çekiyor mu?
Korktum lan ben de tek kaldım diye.
Zaten sen tek kaldın abi.
Hayır. Gelsenize oğlum.
Bir önde gidiyor.
Abi oradaki kırmızı ışığa gitmesek mi?
Gideceğim.
Bence
Orada zaten bak bir şey var, görüyor musun?
evet. Biz niye böyle kimsenin uğramadığı yerlere şey yapıyoruz?
Ne bileyim ya. Ağlıyor. Ha ablam.
Başımıza bela açacağız.
Ablam kurban olurum gel. Aa! Git. Biraz koşmamız lazım galiba.
Kim üzdü lan onu?
Aa oh. <laughs> Kim üzdü lan seni? Gel gel.
Yine yüzüme kapı kapandı.
<laughs>
Neyse. Allah bir kapıyı kapatıyor, birini açıyor.
Evet doğru diyorsun.
<laughs>
Oğlum niye gelmiyorsunuz?
Geliyorum.
Özcan şu gözlüğü de çıkart Allah aşkına ya. Allah!
Has.
Ya oğlum. <laughs>
Ben atacağım kendim, bu nedir ya?
Abi har harbi harbi korktum ha. <laughs>
Aynen.
Yani ben beklemiyordum böyle. Üf.
Değil mi ya? Hiç anlamsız bir yer.
Değil mi?
Güzel ya. Sevdim ben bu haritayı.
Yok. Abi böyle haritalar oynayalım işte bak. Biraz kalp krizi geçittiriyor ama.
Aynen.
Yukarıda harita vardı.
Harita mı?
Evet. Bak abi harita işte.
İçim ürperdi.
Yukarıdaki.
Aa, labirente giriyoruz.
Şimdi bak ne yapacağız?
Abi mıçtık.
Sağ, sol, düz, sol.
Yok. Yok hayır bak. Sol tarafta key var. Sol, sağ, sol, sağ, sol direkt.
Aynen bak, kaybolmayalım içeride ha, dağılmayalım.
Takip edin.
Haritayı ezberleyen biri götürsün bizi.
Sol, sağ. Gel oradan değil.
Sağ. Lan gel buraya.
Oldu buradan da.
Oğlum neredesiniz? Oğlum.
Kim?
<laughs>
<laughs>
Bir dakika Özcan ne oldu?
Abi ben.
<laughs> Bir şey var. Aa! <laughs>
<laughs> Ben, ben dedim. Dedim ben.
Oğlum dur dur. Komşular uyanacak. Beni al, beni alın buradan. Abi beni al, beni al.
Neredesiniz?
Beni al. Allah'ın Allah'ın seven alsın beni. Oh.
Neredesiniz?
<laughs> Abi
Vallahi ben gidiyordum ben ya.
köşe.
Anahtarlı odayı buldum ama almadım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Komşular gelecek, dur. Dur dur. O ne? O neydi lan?
Ben ne güzel masum masum konuşuyordum. İbne çıktı önüme ya.
Dur dur bir dakika, bir dakika, bir soluklanayım şurada. Allah'ını severim, çok toprak atsın. Abi Emre, Emre bizi çıkar, çıkart buradan bizi. Uh, uh.
Nasıl bir yer?
Şimdi biz kilise girdik.
Bir dakika ya.
Ne buldunuz?
Özcan yavaş.
Yaratık mı buldun?
Özcan yavaş yavaş, sen görmedin mi bir şey? Abi iki tane var ha. Of.
Ben anahtar odasını buldum ama anahtar almadım.
Oğlum anahtar odasını buldun da. Özcan gel gel. Oh. Abi on üçüncü dakika, on ikinci dakikadan sonra gel gel Özcan. Anahtar odasını bulduk. Ha.
Has, has.
<laughs>
Ay.
Bir dakika abi, vallahi komşular uyanacak. Ay, Allah kahretmesin.
Beni takip
<laughs> Abi nerede?
edin. Sadece beni takip edin.
Neredesin? Lan dur.
Gelin gelin lan, kim yine geride kaldı?
Oğlum bekle lan.
Bek bekleyin.
<laughs> Abi.
Aldık oradan böyle.
Dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika bekleyebilir misin? E S C tam devam edelim de <laughs> yeminle kalp krizi geçiriyordum. O ne? <laughs> O ne lan öyle? Emre gördün mü sen?
Hı. Benim de karşıma.
<laughs> Abi iki tane var ha bak.
Neymiş lan bu ya? Beni takip edin.
<laughs>
<laughs>
Abi e, bak e, şey Özcan ayrıldı. Özcan Özcan ayrıldı.
Yok ya ayrılmadım. Arkanızdayım ben.
Aa bu neymiş lan?
Hep Özcan'ı kaybediyoruz zaten.
Al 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 anahtar anahtar al. Ben alamadım.
Anladınız mı?
Oğlum al alamıyorum. Aldım.
Ben aldım.
Tamam da.
Şimdi beni takip edin.
<laughs>
Dur.
Aa, bir tane daha var.
Kimi
Allah kahretmesin, gel buraya gel. Buraya gel, buraya gel.
gitti gel. Buradan gel.
Lan nasıl gitti burada?
Gel gel.
Birinizi yakalayınca gidiyor demek ki.
<laughs> Sen neredesin?
Ben, ben başa spawn oldum.
Aa.
Geliyorum.
Direkt çıkışa git. Kanka dikkat et. Buradan.
Gel.
Ay.
Ay. <laughs> Abi. Of. Gel gel geri dön.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Anahtarımız gitti.
Bende var. Abi.
Buldun.
Boş bu yol.
Boş bura. Yakın, yakın, yakın. Emre, şey Özcan, kim var yanımda? Yakın ha, gel. Buraya gel.
Beni as yakaladı arkadaş.
Aa! Aa! Oğlum!
Birini daha.
Abi kaç.
<laughs> Küfür etme, küfür. Aa! Allah kahretmesin ya.
Topuk dedim, küfür ettim.
<laughs> Of, tamam alıştım, alıştım, alıştım abi, alıştım.
Ay. Bir söyleyeyim mi? Anahtar odasının orada dolanıyor şu an.
Abi ya.
Bekle kanka.
Of.
Abi odayı buldum. Ama anahtarım yok.
Evet ama gel kanka beni izle.
Emre götür beni. Abi ben böyle bir Outlast'ta yaşamıştım böyle bir jumpscare'lar.
Ha,
Bir de şu an bunda yaşadım yani. <clears throat> Enaktar aldık, enaktar aldık.
ben almadım, aldım. Gel.
Ay içim içim ürperdi ya.
Evet beni kanki.
Ne diyorum?
Sesi duyunca geri kaçacağız.
Yakın ha. Burada, burada. <laughs> Emre yakalandı.
Şey denedim kanki bir. Işığın altına girince yakalayacak mı diye ışığın altına.
<laughs> Ya öyle aksiyona girilir mi abi?
Ne yapayım kanka, kaçacak yer yoktu o. Şimdi oradan çıktık, oradan.
Abi gelin. Anahtar odasına, anahtar odasında bekliyorum sizi.
Ama nereye?
Ben tek gitmek istemiyorum. Oh. Emre, Özcan nerede? Öldü herhalde. <laughs> Kalp krizi mi geçirdi?
<laughs> Anahtar odasını arıyorum. Ben de hep aynı yerde dolaşıyorum.
<laughs>
Büyük ihtimalle şeyde bekliyor. <laughs> Gel kanka. Bu sefer şuradan gidelim gel.
Burada.
Gitme git. Gel.
<laughs> Abi.
<laughs> Kanka çok hızlı hareket ediyor ya. Ya. Ay çok korktum.
Oğlum. Kapı sandım.
Ya şimdi shift'ten elimizi çektiğimiz an yürümeye başladığımızda yakalıyor. Ben konuşmaya başlayınca shift'ten elimi çekmem gerekiyor.
Bana geliyor.
O yüzden
Bana geliyor.
Aa, beyler anahtarı alın, ben kapının önünde bekliyorum.
Oğlum hangi kapı? Beni de al.
Giriş kapısındayım.
Lan giriş
anahtarın,
Yani gideceğimiz kapının oradayım işte.
kapısı nerede? Burada.
anahtarın oraya gel göster.
A, anahtarın yerini bulamadım ki ben.
Aa!
Önüme çıktı ya namussuz.
Açtım açtım. Kapıyı açtık. Emre.
Gel gel.
Emre.
Geliyorum. Direkt kapı koşuyorum.
Direkt kapıya gel. Direkt kapıya koş. Oh abi.
Ha, aa, chapter iki. Ha, ha,
Tamam arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik. Bunu bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç olarak çekeceğim. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Ya gerçekten çok şey oldum abi, yani gerildim. Umarım komşular <laughs> rahatsız olmamıştır.
İnşallah.
Diğer chapter ikide görüşmek üzere. Direkt çekeceğiz yani, onun sıkıntı yok. Kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.